Hava sıcaklığının yirmi sekiz derece ölçüldüğü Bodrum'da turistler sahiller ve caddelerde yoğunluk yaşanmasına neden oldu. Meteoroloji Genel Müdürlüğü'nün internet sitesindeki bilgilere göre Bodrum'da hava sıcaklığı yirmi sekiz derece olarak ölçülüyor. Sıcak hava nedeniyle vatandaşlar ve turistler Bodrum'un Kumbahçe, Paşa Tarlası, Gümbet, Ortakent ve Bitez sahillerinde yoğunluğa neden oldu. Turistler Bodrum'un en işlek caddelerinden Cumhuriyet Caddesi'ndeki dükkanlardan alışveriş yaptı ve kentin tarihi yerlerini gezdi. Bazı vatandaşlarsa kafelerde oturup güneşli havanın tadını çıkardı.
Няма нищо общо.
Bodrum'da hava sıcaklığının yarın otuz, Perşembe günü ise otuz bir derece olacağı tahmin ediliyor.